Ege Denizi'nde Yunanistan'ın göçmenlere yönelik tutumu hakkında konuşan Meclis Başkanı Mustafa Şentop Batı'ya çağrı yaptı. Geri itmek yerine insanları kendi topraklarında yaşatmanın yolunu arayalım dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise Avrupa Birliği Sınır Güvenliği Ajansı'nın uygulamalarına tepki gösterdi. Frontex yeni engizisyondur, Batı'nın yüz karasıdır ifadesini kullandı.
Ege Denizi'ndeki insanlık dramı, Kamu Denetçiliği Kurumu tarafından hazırlanan bir rapora konu oldu. Raporun başlığı, Ege Denizi'ndeki geri itmeler ve boğulan insan hakları. Raporun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan sunum toplantısında konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, uluslararası topluma göç konusunda çok boyutlu mücadele çağrısı yaptı.
Bugün bu insanları itmek için, bunlara engel olmak için harcanan paralarla bu insanları kendi topraklarında, doğdukları topraklarda insanca yaşatmanın yollarını aramalıyız.
Şentop, Avrupa'nın önlenemez bir göç dalgasıyla karşı karşıya kalacağının öngörüldüğünü de belirtti.
Dünyanın bir yerinde bir insan insani şartlarda yaşayamıyorsa, güvenlik içerisinde yaşayamıyorsa, dünyada hiçbir insanın gerçekten kendisini emniyet içerisinde, güvenlik içerisinde yaşayamayacağı bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Aynı programda konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, göçmenlere karşı tutumu nedeniyle Avrupa Birliği Sınır Güvenliği Ajansı'nı hedef aldı.
Frontex yeni bir engizisyondur ve Batı'nın yüz karasıdır. Bu kurumu kapatmadıkça o kara Batı'nın bütün ülkelerine bulaşacaktır. Bunlardan bir tanesi bizde olsaydı bizi çarmıha gererlerdi.
Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç ise raporun hazırlanma sürecini anlattı.
İnsan haklarını çiğneyen, insanın ruhunu daraltan, içini karartan, insan hayatını yok eden yüzlerce olaya ve vakaya tanıklık yaptık.